Merhabalar, e, Alnus Yatırım'dan Soner Kuru ben. Herkese iyi bir hafta diliyorum. E, ulusumuzun on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı da e, bu vesileyle e, kutlamak istiyorum. Piyasaları değerlendiriyor olacağız. E, son bir iki haftadır biraz momentumda bir azalma görüyoruz endeksler tarafında ve risk iştahı tarafında. Özellikle yirmi üç Mart on altı Nisan arası S and P'de yaklaşık üç haftalık süreçte yüzde otuz gibi bir geri dönüş görmüştük endeksler tarafında. Nisan ikinci yarıdan itibaren ise buradaki momentumun e, azalmaya devam etse de ekonomilerin yeniden açılacağı beklentisi, en kötünün geride kalmış olduğu beklentisiyle birlikte e, küresel endekslerde yükseliş devam etti. Mayıs ayına geldiğimizde ise e, aslında burada artık e, ucuz olmayan endekslerin bir miktar daha risk fiyatlamalarına ağırlık verdiğini gördük. Buradaki riskler neydi? E, öncelikle virüsle alakalı problemlerin birçoğu hala masada kalmaya devam ediyorken endeksler o virüs e, düşüşünün yüzde altmışını bu süreçte geri almış oldu. Yani artık ucuz hisse senetlerinden küresel ortamda bahsetmek e, biraz daha zorlaşmış oldu. E, haricen baktığımızda Amerika'da seçim satımı haline giriyoruz ve özellikle Trump'ın virüsün e, faturasının Çin'e rücu edilmesiyle alakalı e, yapması muhtemel açıklamalar var ki e, Nisan sonu Mayıs başı bununla ilgili gelen açıklamalarda piyasaların negatif reaksiyon verdiğini gördük. Önemli risklerden biri bu olmaya devam ediyor. Tabii yine masada hepimizin aklındaki önemli soru işareti ekonomilerin bu yeniden açılma süresince e, virüsün olası bir ikinci atağı. Artık o geçtiğimiz bir, bir buçuk aylık süreçteki e, momentumun devamını beklemek güç olacak. T L varlıklarda hikaye ne? Ee, özellikle Nisan ayında biz bu küreseldeki ralliye büyük ölçüde e, eşlik ettik gibi görünüyor ama içeride dolar likidi de enjekte edecek bir uluslararası anlaşma. Bu bir swap anlaşması olabilir veya uluslararası kurumlardan biriyle yapılacak bir anlaşma olabilir. Bu bekleniyor. E, Yapılan açıklamalarda da bu daha önce piyasa tarafından fiyatlanmıştı. Açıkçası bunun beklentisiyle birlikte T L varlıklar e, küreselden dönem dönem negatif, dönem dönem pozitif ayrışıyor. Yine geçen hafta e, önemli veriler vardı. Özellikle sanayi üretimi verisinin gelmesiyle birlikte ilk çeyrek e, veri setini tamamladık. Geçen sene ilk çeyreğe göre baktığımızda sanayi üretimi yüzde beş nokta altı büyüme kaydetti. İlk çeyrek büyüme beklentimiz yüzde beş buçuk altı bandında bir yerlerde olacak. Bu haftaya baktığımızda ise küresel tarafta e, Amerika'da e, ham petrol stokları ve haftalık işsizlik sigortası başvurularını takip edeceğiz. Cuma günü P M I verileri geliyor olacak. İçeride ise e, Merkez Bankası FaizKararı var e, Perşembe günü. E, Piyasalar Merkez Bankası'ndan elli baz puan bir indirim bekliyor. Merkez Bankası bu süreçte özellikle Temmuz iki bin on dokuzdan beri faiz indirimlerini geneli itibariyle e, piyasa beklentilerinin biraz daha üzerinde yaptı. Ben bu anlamda elli yetmiş beş baz puan bir indirim e, bekliyorum. Burada özellikle Enflasyon tarafında talep yönlü bir baskı beklemiyoruz mevcut ortamda. Kur tarafında bir yukarı hareket var e, ama enerji fiyatlarındaki yine bu düşük fiyatlar e, kur tarafındaki bu enflasyon geçişkenliğini de sınırlandırıyor. E, yine son enflasyon toplantısında e, sorulan bir soruya e, özellikle reel faiz noktasında gerçekleşmiş enflasyon değil, beklenen enflasyon hesaplanmasının daha doğru olacağı yönünde bir açıklama yapılmıştı. E, burada da beklenen enflasyon yedi kırklarda Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda bunu almıştık. E, bu anlamda Merkez Bankası'nın faiz indirimleri noktasında e, önünün açık olduğunu düşünüyoruz ve elli yetmiş beş baz puan bir indirim e, bu anlamda e, piyasaları şaşırtmayacaktır. Artık faiz indirimlerinin kur fiyatlaması üzerindeki etkisinin de ben sınırlandığını düşünüyorum. Yani kurda doğrudan bir faiz indirim fiyatlaması e, çok etkili olmayacaktır. En azından önceki dönemlerde alıştığımız kadar etkili olmayacak. Özetle birkaç aydır e, ciddi bir ralli yaşadığımız hisse senetleri piyasalarında e, yavaş yavaş buradaki e, momentumun azaldığını düşünüyoruz. Piyasaların yeni bir hikayeye ihtiyacı olacak gibi görünüyor. E, bu anlamda küresel tarafta majör bir data akışı olmazsa biraz daha yataya geçiş bekliyoruz. T L varlıklar tarafındaysa bu swap haberi e, piyasaların beklediği önemli unsur. E, o bu hafta e, fiyatlarda e, olmaya devam edecek gibi görünüyor.